Ben kalbimin
Ya niye bir saat sonra geliyorsun ya? Burada bir saattir seni bekliyorum ya.
Nasıl aldın?
Yeter be. Bekle bekle bekle.
Söyle eline ben kara, sen neredeysen orası beyaz.
Git şarkıyı konservatuvarda söyle.
Ah yaşına belasın. Ne günlere kaldık, o yıllar dönmez geriye.
Ya. Yani iğrenç şarkılar. Hayır hayır hayır. Hayır. <laughs> Onu yapma.
Kaotik bir giriş yap. Oğlum sus lan.
Oy.
Hadi bakayım. Tanrım revamı. Sesi de geç gidiyor ya. Tam kaos. Bu kadar içimde
kalmadı yine feryadım var. Nedir izahı hiç düşünemedim, olurunu varsaydım söylemedim. Gidenlerle gidemedim. Tanrım revamı görünen bana harcatıyor bu kadar içimde kalmadı yine feryadım var. Nedir izahı hiç düşünemedim, olurunu varsaydım söylemedim. Gidenlerle gidemedim. De tekrar vuruyor.
Hiçbir şeyle gözüm bir önemi kalmadı. Sözün tadı bayattı. Yıllarım geçti artık umutlarımda. Ayazda kaldı. Tanrım revamı görünenleri bana harcatıyor. Bu kadar içimde kalmadı. Bunlar. Nedir izahı hiç düşünemedim, olurdu varsaydım söylemedim. Gidenlerle gidemedim. Tanrım revamı
görünen beni bana harcatıyor. Bu kadar içimde kalmadı yine feryat.